Pazar pazar Cuma yanına geldim. Biraz hodanlar çıkmıştır diye düşündüm ama çok az çıkmış. Yani gene de buluyoruz. Şimdi keseceğim kaç tanesini. Göreceğiz. Bak. Mis mis. Köyün güzelliği bu ya. Evde salata yapacak ya da yemek yapacak bir şey olmadığı zaman çık doğaya, topla. Akşam yumurta kır. Yumurta biraz pahalı ama <laughs> olsun. Yumurta kır üzerine mis gibi. Az bir şey de soğan. Bir tane değil işte sarımsak. Harika bir yemek olur. Yanına az bir şey de yoğurt. Evet. Çok taze. Bir de kar yemiş bunlar. Harika. Harika. Mis gibi. Hadi bakalım, Allah bereket versin.